Araklı Arı Haber. on yıl önce haber yolculuğuna adım attığımız ilk günkü heyecanla adımıza yakışır şekilde arı gibi çalışarak Araklı'nın sesi olmaya devam ediyoruz. İlçedeki yirmiyi aşkın muhabirimiz ve Türkiye'nin dört bir yanındaki temsilcilerimizle hem Sıla'da
Hayırlı akşamlar Araklı Arı Haber takipçileri.
Evet arkadaşlar, şu anda Cuma Sönümlü'de
hem de gurbetteki Araklıların yanındayız. Haber portalımız arihaber nokta net ile sosyal medya ağları Facebook, Twitter, YouTube ve Instagram hesaplarımıza ilçedeki gelişmeleri tüm çıplaklığıyla taşıyarak dünyanın her yerindeki Araklılı hemşehrilerimizin gündemi an be an takip etmelerini sağlıyoruz. Araklı ile ilgili haberler, canlı yayınlar, özel röportajlar, sosyal ve sportif faaliyetlerin en ince ayrıntısına kadar tüm detayları Araklı'nın en büyük haber sitesi, haberin doğru adresi arihaber nokta net ve sosyal medya hesaplarımızda takibe devam edin. Araklı'dan uzak kalmayın.